Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Camtasia'da videonun bir kısmını nasıl hızlandırılacağını göstereceğim. İyi seyirler. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk önce bir video seçiyoruz. Ben seçtim import media diyerek. Bunu track kısmına atıyoruz. Şöyle gelsin. O videonun neresinin hızlandırılacağını karar veriyoruz ilk önce. Mesela boş kalmış. Ben şöyle yapacağım. Ve orayı seçiyoruz. Orayı kopyalıyoruz ilk önce. İlk önce copy ve delete tuşuna basıyoruz. Sonra sağ tık ile paste kısmına basıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrar aynı yerine koyuyoruz. Şu yeşil kısma iki kere basın. Sağ tık yapıp clip speed var burada. Şurada. Yapıyoruz. Buna basıyoruz. Bunun ne kadar hızlandırılacağını karar veriyoruz. 15. Hatta 4. 190. Tamam. Tamam diyoruz. Ve en sonunda videonun hepsini birleştiriyoruz. Şöyle bir de izleyelim. Şöyle bir çekilsen kardeş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlandı. Bir de kaydetmeyi göstereyim. Import videonun yanında Browse and Share var kısmı var. Buradan 720p seçiyoruz. İleri diyoruz. Nereye kaydedeceğiz? İlk önce videonun ismini belirliyoruz. Şöyle belirledik. Ben kabadan kabadan bir şey yaptım. Sonra bunun nereye kaydolacağını belirliyorsunuz. Ben direkt şöyle C kısmına kaydediyorum. Siz nereye kaydedeceksiniz? Son diyorsunuz ve bu render yapıyor. Neyse arkadaşlar, bu render yapar. %100 olunca videoyu açtığınızda nasıl desem ben size, hızlandırılmış şekli gösteriyor. Hangi yeri hızlandırdıysanız. Bu kadar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only 18 years deep and now we're getting started. Finish line clear, so we focused on the target. Wouldn't it be nice if we saturate the market? And wouldn't it be great if we could just simply rage and never think about calm down or act your age? I say hey, hands up, the record plays. Wouldn't it be great if I could live on stage? Let me introduce.